Herkese merhaba. A B D'de yaşamak ve çalışmak hayaliniz mi? Green Card'ın tüm detaylarını bu videoda anlatıyorum. Green Card'ı kazanmak sadece bir hayal değil, doğru adımları atarsanız sizin gerçeğiniz olabilir. Kanala abone olun ve bu harika yolculukta bize katılın. Green Card, A B D'de yasal olarak yaşama, çalışma ve hatta belirli bir süre sonunda Amerikan vatandaşlığına başvurma hakkı sunan bir belgedir. Ancak bu kartı kazanmak bir bilgi ve strateji meselesidir. Gelin Green Card yollarını adım adım inceleyelim. Green Card birçok farklı yol ile alınabilir. En popüler yollar ise Green Card çekilişi, aile tabanlı Green Card, çalışma tabanlı Green Card. Peki bu yollardan hangisi size uygun? Gelin detaylarına bakalım. Green Card çekilişi, D V Lottery, A B D'nin her yıl düzenlediği ve şansını denemek isteyenlere harika bir fırsat sunan bir programdır. İşte bu programa başvurmak için adımlar: resmi siteye gidin, d v program nokta state nokta gov, D S beş beş yüz bir formunu doldurun. Fotoğraflarınızın kurallara uygun olduğundan emin olun. Biyometrik fotoğraf kurallarına dikkat edin. Onay numaranızı kaydetmeyi unutmayın. Bu numara sonuçları kontrol etmek için hayati önem taşır. Aile tabanlı Green Card, A B D vatandaşı veya Green Card sahibi yakınlarınızın sizin için sponsor olmasıyla mümkün hale gelir. Bu yöntem en yaygın ve etkili yollardan biridir. Peki süreç nasıl işler? Sponsorunuz yani yakınınız I yüz otuz formunu doldurur. Belgeler eksiksiz bir şekilde U S C I S'e sunulur. Onay aşamasından sonra konsolosluk görüşmesi ve gerekli evraklar teslim edilir. A B D'de bir işveren tarafından desteklenen bir pozisyon için seçilmek de Green Card almanın yollarından biridir. Çalışma tabanlı Green Card'ı alırken dikkat etmeniz gerekenler: mesleki becerilerinizi A B D standartlarına uygun hale getirin. Sponsor olacak bir şirket bulun. PERM sertifikası ve I yüz kırk formu ile başvuru yapın.
Green Card sürecinde başarılı olmak için dikkat etmeniz gereken en önemli noktaları sizlerle paylaşıyorum. Doğru bilgi verin. Formlara verdiğiniz tüm bilgiler doğru ve eksiksiz olmalı. Yanlış ya da eksik bilgi başvurunuzun reddedilmesine neden olabilir. Resmi siteler kullandığınızdan emin olun. D V Lottery başvurusunu yalnızca A B D hükümetinin resmi web sitesi olan d v program nokta state nokta gov adresinden yapın. Onay numaranızı kaydetmeyi unutmayın. Bu numara ile sonuçları kontrol edeceksiniz. Kaybetmeniz durumunda yeni bir numara almak mümkün değildir. Evrakları zamanında teslim edin. Evrak teslim tarihlerini kaçırmayın. Özellikle konsolosluk randevularını dikkatlice takip edin. Dolandırıcılara karşı dikkatli olun. Özellikle ücret talep eden sitelerden uzak durun. Resmi başvuru tamamen ücretsizdir. Green Card kazandınız, tebrikler. Ama unutmayın, kazandıktan sonra dikkat etmeniz gereken pek çok detay var. D S iki yüz altmış formunu doldurun. Green Card'ı kazandıktan sonra bu formu doldurmak zorundasınız. Formda verdiğiniz bilgilerin doğruluğundan emin olun. Tıbbi muayene. Konsolosluk görüşmesinden önce onaylı bir sağlık merkezinde tıbbi muayenenizi yaptırın. Muayene sonuçlarını kapalı bir zarf içinde teslim almalı ve konsolosluğa sunmalısınız. Konsolosluk görüşmesi gerekli evrakların tam ve eksiksiz olduğundan emin olun. Görüşme sırasında sakin olun ve tüm soruları doğru bir şekilde cevaplayın. Green Card'ın teslim alınması A B D'ye girdikten sonra Green Card'ınız adresinize postalanacaktır. Posta adresinizi doğru bir şekilde U S C I S'e bildirin. Yeni hayata alışma A B D'de uzun süreli yaşam planlarınızı yapın. İlk yıllarınızda finansal ve sosyal uyum konularına dikkat edin. Green Card sahibi olarak hem haklarınız hem de yerine getirmeniz gereken sorumluluklar bulunuyor. Haklarınız A B D'de yasal olarak çalışma ve yaşama hakkı, sosyal güvenlik numarasına sahip olma, kamu hizmetlerinden yararlanma hakkı, yükümlülükleriniz vergi beyannamesi vermek, yasalara uymak ve topluma katkıda bulunmak, uzun süreli yurt dışında bulunmaktan kaçınmak, Green Card'ınızı kaybedebilirsiniz. Son söz, bu video ile Green Card hakkında tüm bilinmesi gerekenleri ele aldık. Hala sorularınız varsa yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. TexanSoner kanalına abone olun, bu yolculukta birlikte ilerleyelim. Videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.